Zoz komutu vermiş geçen yıl. Bu ağacın yaklaşık on on beş yaşı olur. Zoz komutu nedir? Ağaç ölmeden önce şöyle, şöyle, şöyle ağaç ölmeden önce iz düşümünden çoklu kirazlar çıkıyor, kirazcıklar çıkıyor. Ke-, tabii geçen yıl bunların bir kısmını da yok etmiştim. Şimdi bu yıl ağaç aşırı çiçek getirdi. Fakat çok enteresan bir çiçek açması var. Dal ucunda çiçek açıyor. Burada hala çiçek gözükmüyor. Burada hala açmamış. Burada hala açmamış. Burada açmış. Burada açmamış. Burada açmış. Orada açmamış. Ve bunun gibi yerler tabii ki çoktu. Görüyorsunuz bazı yerlerde açmamış. En yukarı noktalarda belə açmayan yerler var. Dal ucunda belə açmayan yerler var. Yani bu yıl bu kirazı gençleştirme budaması yapacağım. Yukarı çıkan bütün dalları orada görüyorsunuzdur. Genç dallar kalacak. Onların belə bəziləri bu yıl çiçek verdi. Genç dallarda biraz çiçek de var. Genç dallar kalacak. O kısımdan, o kısımdan, o kısımdan yukarıdaki dalların hepsini meyvede alacağım. Meyve hasat ederken aynı anda dalları da kesmiş budamış olurum. Ben ne demiştim? Ağaç kışın budanmaz. Ben de bu ağacı meyvede budayacağım. Aslında ben meyvede nar ağacını meyvede buduyorum. Ne bileyim olabilsin erik ağacını meyvede budayacağım. Ne bileyim fındığı da aslında meyvede budamaq olar. Burada da gördüyünüz kimi bəzi dallarda çiçək yeni açmaq istəyir. Bəzilərində isə full açmış. Aşırı çiçək getirmiş, gücü yeter mi yetmez mi? Ben bahçeye mineral gübreler vermiyorum. Ama gücü yeter diye düşünmek de istiyorum. Ama korkuyorum bir yandan da o kadar çiçek getirmiş ki ben hayatımda ağaçta bu kadar çiçek görmemişim. Yani şimdi ne olacaksa paylaşacağız. Olur olmaz. Nişil yani bir öteki il bu kiraz çok az getirmişti. Hepsi kurtlu.
Geçen yıl yaxşı iri kalibrili, kalibrili meyveler getirdi. Çok tatlı. Herkes memnun oldu. Bu yıl aşırı çiçek getirmiş. Büyütebilecek mi, büyütemeyecek mi? Göreceğiz. Paylaşacağım sizinle. Bahçemde kiraz ağaçları ağırlık olduğu için nar, armut, bir erik ağacım var. O da güzel döllendi. Kayısı ağaçlarım var üç tane. Onlar da fena sayılmaz. Bakmayarak ki eksi iki, eksi üç çiçekler gördü öyle soğukları ama yine de ona rağmen döllendi, iyi döllendi. Bu yıl ilkbahar çok soğuk geçti. Kayısı, erik çiçeklediği zamanlar ama kayısı çok da hissetmiyor aynısını. Oldu, kolay gelsin.